Kütahya Gediz Erdoğmuş Köyü'nden selamlar. Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi Çarşamba. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu kendiliğinden yetişmiş erik ağacına T göz aşısı nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi ben bu erik ağacına can eriği aşılayacağım. Arkadaşlar, aşı için gerekli olan malzemeler: bir tane bıçak, bir tane de aşı bantı. Ben aşı bantı kullanıyorum. Sizler farklı malzeme kullanabilirsiniz. İzola bant olabilir, ip olabilir, bez olabilir veya streç film, bilmiyorum artık siz hangisini uygun görürseniz. Ben sağlıklı olduğu için bu aşı bantını tercih ediyorum. Sizler farklı malzemeler tercih edebilirsiniz. Ayrıca bir tane de e, bu senenin sürgünlerinden e, ağaç dalı. Aşı için gerekli olan e, aşı gözünü bu daldan alacağız. Burada önemli olan e, bu senenin sürgünlerinden olması dalımızın. E, arkadaşlar, göz aşılarını genelde çapı ince olan ağaçlarda tercih ediyoruz. E, biraz kalın olanlarda kalem aşısı yapmayı uygun görüyoruz. Çapı daha kalın olursa bunlarda da kabuk altı aşı tekniğini kullanıyoruz. E, yaprak göz aşıları e, ince dallarda daha kolay ve sağlıklı oluyor. Şimdi bu ağacımız da yaprak göz aşısı için uygun. Hatta kalem aşısı için de uygun sayılır. Ancak kalem aşısının zamanı geçtiği için ben şimdi göz aşısı yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi aşı yapımına geçiyoruz. Öncelikle ağacımızın gövdesine şu şekilde yatay bir şekilde bir tane kesik atıyoruz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Daha sonra yine gövdemize bıçağımızın ucuyla dikey şekilde bir tane kesik daha atıyoruz. Şimdi bu kesiği şu şekilde bıçağımızın ucuyla dikkatli bir şekilde kabuğa zarar vermeden kaldırıyoruz arkadaşlar. Hatta ben şu şekilde biraz bıçağımın tersiyle yapmak istiyorum. Şu şekilde kaldırıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde kaldırıyoruz arkadaşlar. Burada biraz dikkat etmek gerekiyor kabuğu zarar vermemek için.
Evet arkadaşlar, sürgünden göz nasıl alınır? Şimdi onu göstermek istiyorum. Öncelikle şu yaprağımızın bir santim kadar üzerinden yatay bir kesik atıyoruz. Yine yaprağımızın altından aynı şekilde bir santim kadar altından yine yatay bir kesik atıyoruz. Daha sonra bu iki kesiğin arasına dikey şekilde şu şekilde bir kesik atıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde kesik atıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bıçağımızın ucuyla hafiften kabuğa zarar vermeden şu şekilde kaldırıyoruz. Bıçağımızın ucuyla kabuğumuzu. Bu işlemi yaptıktan sonra şu şekilde elimizde arkadaşlar kanırttığımızda kabuk çıkacaktır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kabuğumuz çıktı. Aşı için gerekli olan gözümüzü aldık. Burada e, yaprak göz aşılarında arkadaşlar dikkat etmemiz gereken temel konu şu görmüş olduğunuz noktanın burada olması. Burası boş olduğunda aşımız tutmaz arkadaşlar. Şu gözün iz düşümü burada olması gerekiyor arkadaşlar. Bazen bu iz düşümü ağacın dalında kalabiliyor. Şimdi kabuğumuzu alıyoruz. Daha önce hazırlamış olduğumuz şu bölgeye şu şekilde dikkatli bir şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Burada da dikkat etmemiz gereken konu şu kabuğumuzu üst kabukla birbirine temas ettirmek. Önemli olan konulardan birisi de bu. Bu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. İki kabuk birbirine temas etmesi gerekiyor mutlaka. Çok dikkatli bir şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra aşı bantımızla bunu sarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada dikkatli bir şekilde saralım ki kabuğumuz kaymasın. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aşımızı yaptık. Bundan sonra on beş yirmi gün sonra yaklaşık tutup tutmadığı belli olacaktır. on beş yirmi gün sonra gelip kontrol edeceğiz. Bunun çekimini yapıp sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün buraya on iki Temmuz iki bin yirmi tarihinde yapmış olduğumuz T göz aşısını kontrol etmek amacıyla geldik. Aşı bandını çözeceğiz. Bugün dört Ağustos iki bin yirmi, yaklaşık yirmi iki gün oldu biz bu aşıyı yapalı. Şimdi sonucunu hep beraber görelim. Aşı bandını çözüyoruz şu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki kabuk arasında kallus oluşumu gerçekleşmiş. Ee, aşımızın kabuğu ile anacımızın kabuğu birbirine kaynamış ve aşımız tutmuş. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu yapmış olduğumuz göz aşısının bulunduğu noktanın yaklaşık on santim kadar üzerinden anacımızı keseceğim. Bunu kesmemizin sebebi de e, bu anacımızın e, kuvvetinin yapmış olduğumuz aşıya gitmesi ve buradan filiz sürmesini sağlamak. Bunu yapmadığımız takdirde filiz sürmesi e, daha geç olacaktır. Şimdi ben buradan yaklaşık on santim on iki santim yukarıdan kesiyorum. Ee, arkadaşlar bu şekilde bunu kestik. Bundan sonra e, yapmış olduğumuz aşı gözünün sürgün vermesini bekleyeceğiz. E, yakında sürgün vereceğini tahmin ediyorum. Sonra gelip tekrar kontrolünü yapıp sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, on iki Temmuz iki bin yirmi tarihinde yapmış olduğumuz erik göz aşısını kontrol için buradayız.
dört Ağustos iki bin yirmi tarihinde aşı bandını çözmüştük. Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi, yaklaşık bir buçuk ay kadar zaman oldu toplamda aşıyı yapalı. Son durumunu görmek için buradayız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz göz aşısının son durumu bu şekilde, yaklaşık yedi santim kadar e, sürgün verdi. Gayet sağlıklı bir şekilde büyüyor. Aşımızdan güzel bir sonuç elde ettik. Başarılı bir çalışma oldu bizim için. Evet arkadaşlar, sizlere yabani eriğe, can eriği göz aşısı nasıl yapılır onu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de bu şekilde aşılar yapıp güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı başka aşılarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.